Dolmabahçe'de son düdük çaldı. Sansürsüz futbolda maç sonunda söylediğimiz gibi buluştuk. Stüdyomuzda Ahmet Ercanlar ve Ahmet Konanç var. Tekrar hoş geldiniz. Ee, ikiniz de tweet atıyorsunuz. <laughs>
Evet.
Yok, notlarımı alıyorum. Ben hemen hatta başlayayım.
Yok şey tweet atıyorum. Ben canlı yayına girdik diye tweet
Peki o zaman
Evet.
atıyorum.
Ahmet Konanç'la ufaktan başlayalım.
Yok, başlayabilirsin, ben de sıkıntı yok. Yok, yok.
Ahmet'le başla istersen. Ahmet e...
Tamam, bittiyse e, tweet atmanız başlayalım.
Ben T G T'ye geçeyim. Evet. Evet. Yani e, maçın yetmiş beş dakikasında Fenerbahçe üstündü ve oyunu istediği gibi götürdü. Hatta gole de yakındı. Hani ne zaman gol gelecek diye bekliyorduk. Ancak e, iki takım da üçer oyuncu değişikliği yaptı yetmiş beşinci dakikadan sonra oyun üstünlüğü Beşiktaş'a geçti. Beşiktaş istediği oyunu oynamaya başladı. Sağlı sollu ortalar yaptı Ghezzal'ın oyuna girmesinden sonra. Ee, yani daha oyuna hakim olan taraf Beşiktaş'tı. Fenerbahçe özellikle e, Valencia ile hücumda çok fazla top ezdi. E, yani topu ileriye taşıyamadılar. E, Osayi'yi almıştı teknik direktör e, Jesus topu oyuna taşı, ileriye taşıyabilmek için. Ama Osayi de iyi günde değildi. Oyuna bir etki yapamadı. Bir kere gitti, onda da kötü bir orta yaptı. Hatta Jesus da çıldırdı. E, yetmiş beş dakika daha iyi olan Fenerbahçe vardı. E, kalesinde şut görmeyen Fenerbahçe vardı. Son dakikada Tayfur'un bir Altay'ın kucağına gelen bir e, kafa vuruşu var. O da offside'tı. Ki fauldü daha doğrusu. Yani normalde gol olsa faul çalınacaktı. VAR'dan dönecekti. Yine e, Weghorst'un direkten dönen bir kafa vuruşu vardı. O da çok net bir offside. Bir metre offside'ti. O da gol olsaydı VAR'dan dönecekti. O yüzden o pozisyonları saymıyoruz. E, ve Fenerbahçe son on beş dakikası dışında oyunda da büyük üstünlük sağladığı maçta beraber bitirdi. Kötü bir sonuç mu? Yani ben kazanmasını yeğlerdim Fenerbahçe'nin. Yani kazanması gereken bir maçtı. Beşiktaş'ın iyi olmadığını söyleyebilirim. Kötü bir Beşiktaş vardı. Fenerbahçe daha iyi oynamalıydı ama tabii milli maç arası. Ee, yaklaşık on iki on üç tane oyuncusu milli takıma gitmişti Fenerbahçe'nin. Ve bu e, çalışmalar Perşembe günü başlayabildi. Yani iki günlük antrenmanla maça çıkmış Fenerbahçe var. Beşiktaş'ın milli takıma giden oyuncusu çok azdı. E, bu da onlar için bir avantajdı. E, daha hazır, daha iyi hazırlandılar maça. Daha yoğunluklu, az takım ağırlıklı hazırlanabildiler maça. Buna rağmen Fenerbahçe yetmiş beş dakika e, sanki Kadıköy'deymiş gibi oynadı. Daha etkili oynadı. Topa sahipti. Pozisyonlara giren Fenerbahçe'ydi ama son on beş dakikada Oyundan bu kadar düşmesi kabul edilemez Fenerbahçe'nin.
Peki Ahmet, e, milli aralar Fenerbahçe'ye yaramıyor mu? Önce bunu sormak istiyorum. Sonrasında da Fenerbahçe ikinci yarı yaptığı değişikliklerden sence istediğini alabildi mi?
Şöyle, kırmızı kartla atılması gereken Weghorst'un atacağı golle neredeyse yeniliyordu Fenerbahçe. Bak, kırmızı kart atılması lazımdı.
Hı hı.
Dakika yirmi iki itibariyle Beşiktaş'ta Salih ikisinin sarı kart görmesi gerektiğini söyledik. Bir sürü de sonra sarı kartlık pozisyon oldu. Çok fazla elini kolunu kullanıyor. Skandal bir hakem. Olay çıkarmaya çalışan bir Valerien Ismael. Gerginlik peşindeki Josef de Souza ile Salih Uçan'ı izledik. Kendi sahasında Beşiktaş ezildi. Çok net. Fenerbahçe milli takımlara çok isim verdi. Yorgun. Bunun bir de Kadıköy'deki rövanşı olacak. Bakalım orada hakem bu kadar Beşiktaş'ı koruyup kollayabilecek mi? Beşiktaş'ın son bölümde bulduğu pozisyonlar güzeldi. Ama hemen hemen hepsi ya offside'tı, biliyorsun var olduğu için hakem kaldırmıyor, bekliyor, ya da fauldü zaten. Beşiktaş'ın son bölümde bulduğu pozisyonlar ya offside ya da fauldü zaten. <coughs> Fenerbahçe yorgundu. Milli takımlara çok oyuncu verdi. Deplasmanda Beşiktaş gibi zor bir deplasmanda puanını da aldı, dönüyor.
Hı hı.
Ha, eleştirime gelince orta sahada Crespo maça zaten iyi başlayamadı.
Hı hı.
Sarı kartla iyice düştü. Onun yerine giren Mert Hakan Yandaş oradaki dinamizmi getiremedi. Ben olsam orada Crespo'nun yerine değişikliği İsmail Yüksek'le yapardım. Müthiş dinamik ve bu aralar milli takımdan ötürü morali çok yüksek bir adam.
Hı hı.
İki, ee, Alioski'yi oyuna belki daha erken atabilirdim ama ondan öte Valencia'yı ikinci yarının ellinci elli beşinci dakikasında çıkardım. Valencia'nın bulduğu pozisyonlarda Valencia'nın topu çok fazla ezdiğini gördük. Beraber maçı izlediğimiz arkadaşlarımızın yarısı Valencia sahada yine de kalmalı, diğer yarısı da kesinlikle çıkmalı diyor. Yani Valencia atsan atılmaz, satsan satılmaz denir ya, öyle bir durum. Çok lakayt hareketleri vardı. üç dört defa buluştu topla, ayağında topu bir iki saniye fazla bekletmesi rakibin orayı kapatmasına neden oluyor. Zımba gibi vur gitsin. Mesela bu topları Batshuayi ya da Pedro bulsa bu topları gol yapardı. Valencia biraz fazla ayağında top eziyor. Bu bölümü böyle değerlendirebilirim.
Peki Emre Mor'u neden oynatmadı sizce hoca?
Yani taktiksel anlamda oynatmadı. Onun daha savunmaya e, dönüşlerinde daha sıkıntı var. Beşiktaş'ta kanatları iyi kullanılan bir takım. Bunu analiz etmiştir muhtemelen ve bu yüzden Emre Mor'u tercih etmemiştir. Ama bana sorarsanız son on beş dakikada Emre Mor'u istedi takım.
Hı hı.
Ona ihtiyaç oldu bana göre. E, topu böyle ayağında tutacak, e, dribbling yapacak, rakiplere geçecek bir oyuncuya ihtiyaç vardı son on beş dakikada. Asıl bence e, maçın Beşiktaş lehine dönmesi Crespo'nun oyundan çıkmasıyla başlayan bir süreç. Mert Hakan orayı hakimiyeti altına alamadı. Yani Doğru oyuncu olmadı bu maç için Mert Hakan orta sahada. E, Mert Hakan orta sahaya geçtikten sonra Arao da kötü oynamaya başladı gerçekten. Üst üste hatalar yaptı Arao da. E, bu hatalar da e, işin açıkçası Beşiktaş'ın orta sahayı tamamen hakimiyet kurmasına neden oldu. Gedson da oyuna girdi. Tayfur da orta sahaya aldı. Hem sayısal olarak üstünlük kurdu orada Beşiktaş hem de oyun olarak Fenerbahçe'ye üstünlük kurdu son on beş dakikada. Ve burada tabii Crespo'nun o e, kontrol futbolunun e, hem hücumda hem savunmada etkili futbolunun olmaması, belki de yorulmuştu Crespo, o yüzden çıkartmış da olabilir hocam ama acaba oraya do- girecek doğru isim Mert Hakan mıydı? İsmail Yüksek olsa daha mı iyi olurdu acaba? İsmail Yüksek daha oyunu kontrol eden, ayağında top tutan, e, uzun paslar atabilen bir oyuncuydu. Ya bu maç özelinde Zayt de olabilirdi, İsmail Yüksek de olabilirdi.
Zayt olabilir miydi? Zayt. Hı hı.
Ya Mert Hakan olmadı yani. Sonuca bakarak söylüyoruz bunu yani. E, o oyuna girdikten sonra üstünlük Beşiktaş'a geçti tamamen.
Pedro'yu nasıl buldunuz?
Pedro e, yani çok aşırı derecede görünmedi sahada ama birkaç tane çok kritik güzel pası vardı. Çok etkili pası vardı. E, bu pasları Valencia değerlendiremedi ama yani genel anlamda iyi mücadele ettiğini söyleyebilirim oyundan çıkana kadar.
Ahmet, sen neler söyleyeceksin?
Enner Valencia'nın biraz daha becerikli olması durumunda Fenerbahçe bu maçı kazanır. üç puanla dönerdi. Valencia böyle bir oyuncu. Maça çıkarken yedi gol iki asistli bir oyuncudan bahsediyoruz. Weghorst'tan daha fazla gol atmış. Yani Weghorst santrfor, Valencia forvet.
Hı hı.
Yani forvet santrfor ayrımı. Biri direkt golcü, diğeri gol unsurlarından bir tanesi.
Hı hı.
Ama işte bu kadar öne çıkan, takımı taşıyan oyunculardan birisi olarak e, Enner Valencia bazen bu şekilde sizin kazanmanızla alakalı en büyük sorunlarınızdan biri olabiliyor. Bugün bunu konuşmamız lazım. Bak ben geçen sezon ve lig başlangıcında da aynı şeyi söyledim. Valencia öyle bir oyuncu ki atsan atılmaz, satsan satılmaz. Biraz lakayt olduğu dakikalarda, topu ezdiği dakikalarda Fenerbahçe, bak o pozisyonlar mental pozisyonlar. Atamadıkça, döndükçe arka taraf düşüyor. Bunu Fenerbahçe çok yaşadı. Valencia ile alakalı bence kesinlikle böyle bir problem var. Hocanın bu problemi çözmesi lazım. Elinde hocanın hücum aksiyonları da var. Ben olsam Valencia'yı daha önceden oyundan alırdım. Çünkü Valencia takımın pozisyonlarını da harcıyor. Pozisyon hakkını.
Hı hı.
O pozisyonlara Batshuayi girmedi. Pedro girmedi. Diyeceksin ki pozisyona girmek de bir önemli bir kriterdir. E tamam da orada kim oynasa o pozisyona az çok girecek. Biraz Valencia'ya bağlıyorum. Biraz da orta sahada İsmail'e bağlıyorum.
Ahmet, bir de el pozisyonu var biliyorsun, elle oynama var.
Bak şimdi.
Fenerbahçe'nin penaltı beklentisi vardı.
Bak. Oyuncunun eli açık.
Hı hı.
Tamam mı? Geçen bir maçta yakından geliyor gelmiyor tık verdiler. Bu ligde bir takım var. Bu ligde Fenerbahçe'nin lehine verilmeyen o penaltıyı VAR'a gitmeden alırdı.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe'ye vermiyorlar. Bu ligde bir takım var, alırdı o penaltıyı. Herkes biliyor takımı. Gerek vermezse hakem VAR verirdi.
Bak ne kadar kırılma anları var görüyor musun? Weghorst'un oyundan atılması lazım. Salih Uçan'ın atılması lazım. Üst üste sarı kartları var. Ne kadar kırılma anları var. Hep bunu şunu söylüyorum ben. Bir takım Fenerbahçe dışında herkesin kötü oynarken kazanma hakkını kullanabildiğini görüyorsun. Fenerbahçe kötü oynarken aleyhine gelişen bu tür olaylar nedeniyle kazanma hakkını kullanamıyor. Şampiyon böyle belli oluyor zaten.
Hı hı. Altay'ı nasıl buldunuz?
altı aylık bir maç değildi yani. Altay e, bugün top da gelmedi doğru düzgün.
Yine bir yerde bir çıkışı vardı. Var mıydı gerek o çıkışa?
Altay, onları konuşmaya bile gerek yok ya. Altay'ı niye tartışıyor Fenerbahçeliler onu da anlamıyorum. Yani kendisinin bir Fenerbahçe'nin bir değeri Altay ama e, başka medyaların biraz gazlamasıyla Altay'a gereksiz bir yüklenme var. Kaybetmeye çalışıyor sanki Fenerbahçeliler. Hayır. Oyuncuyu kazanmaya çalışacaksınız. Oyuncuyu kötüyse iyi yapmaya çalışacaksınız. Daha kötü yapmaya çalışmayacaksınız. Altay bugün de e, üzerine göre düşen görevi yaptı. Yan toplarda iyiydi. Zaten
Şimdi kaleci, bak kaleci e, konuşulması, tartışılması en tehlikeli yer biliyor musun?
evet.
Kaleciyi bir bozarsan eyvah.
Evet. İşte yani sanki bazı Fenerbahçeli taraftarlara bakıyorum sosyal medyadan bozmaya çalışıyorlar yani.
Ya bir şey söyleyeceğim abi. Bak milli maçta Uğurcan'ın yediği bütün goller kendi hatası.
Gereksiz yani. Evet.
Altay'ın yediği goller tamamen Ozan Kabak'ın hatası. Biz Uğurcan'ı değil Altay'ı konuştuk. Kayseri maçında evlere şenlik, rakibe asist yaptı, gol yedi Uğurcan. Biz bugün hala Uğurcan'ı soruyor arkadaşlar. Yapmayın arkadaşlar ya. Bu kadar da objektif olmayın be kardeşim ya. Bu kadar da objektif olmayın ya. Nedir bu Fenerbahçelilerdeki <laughs> objektiflik takıntısı? Olun da en fazla onlar kadar objektif olun ya. Bu bir mücadele kardeşim. En tehlikeli şey kaleciyi bozmak ya. Bu kadar kaleci tartışılmaz.
Bir bakalım mı? Seyircilerimiz neler diyor? Süper chat'ler Ahmet Ercanlar gitmeden o da yorumlasın. Onur Bey, Jesus'u anlamak mümkün değil. Bu Valencia'ya nasıl bu kadar dayandı? Al Emre Mor'u. Zaten defansı kötü bir Beşiktaş var. Böyle maçları alman lazım dedi.
Şimdi Valencia öyle bir oyuncu ki alsan bir türlü, almasan oyundan bir türlü. Ee, o yüzden ben oyundan almayınca da anlıyorum. Çünkü Valencia doksanıncı dakikada öyle bir şey yapar ki otuz metreden vurur doksan atar yani. Çok değişik bir oyuncu.
Hı hı.
Bazen de işte bugünkü gibi saçma işler de yapabiliyor. Bunlar oluyor yani futbolda normal bunlar. Devam edelim.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
Peki, devam.
Bu, bu maçtan sonra Beşiktaş yokuş aşağı gidecek. Bütün Beşiktaş'ın kriter maçı, seviye maçı, tutunma maçı buydu.
Hı hı.
Bugün gördük ki milli takımlara çok fazla oyuncu vermiş. Avrupa Türkiye gerçeği üzerinden rotasyon yapmak zorunda olan bir Fenerbahçe hakeme rağmen geldi senden puanı aldı. Beşiktaş'ın bundan sonra yokuş aşağı gidişini göreceğiz. Bugün oyuncular Valerien Ismael'in verdiği motivasyonun çok üzerinde atmosfer ve derbi motivasyonuyla da oynadılar. Bundan sonra Beşiktaş'ın işi zor. Fenerbahçe şunu diyor şu anda. Diyor ki hakem olayı, milli takım, sesim geliyor değil mi?
Evet, evet.
Hakem olayı, milli takım meselesine rağmen ben bugün üç puan alabilirdim.
Hı hı.
Yine de bir puanla dönüyorum. Ben gelişiyorum kardeşim. Benim en kötü halim bu diyor. En kötü hali Fenerbahçe'nin İnönü'nden puan alıyor. En iyi hali Beşiktaş'ın Fenerbahçe'yi kendi sahasında yenemiyor. Olaya böyle bakacaksınız.
Ya Joshua King'in eksikliği de bence görüldü, öyle değil mi?
Bence kesinlikle ya.
Ya for,
En büyük eksiklik hissedilen oyuncu Joshua King bugün.
formda bir Joshua King,
Kesinlikle.
Yani presi tabii kesinlikle çok önemli bir oyuncu Fenerbahçe için.
Rozier'in olduğu yeri delik deşik yapardı.
Yani e, mutlaka e, ben oynamasını bekliyordum bu hafta ama e, çok ağır değildi sakatlığı ama tam anlamıyla risk, riske de etmek istemedi hoca. E, ne olur ne olmaz dedi. Lig uzun bir maraton. E, bu nedenle de almadılar kadroya ama şunu ifade edeyim. Bence çok önemli bir oyuncu Fenerbahçe için. Yani şu penaltı olayını da biraz konuşalım. Yani oyuncunun eli açık geliyor topa.
Evet, lütfen.
Yakından gelmesi, uzaktan gelmesi artık hiç önemli değil arkadaşlar. Ben size kuralı anlatıyorum. Kural diyor ki eğer diyor top vücudundan da sekse, top yakından da gelse, top uzaktan da gelse şuna bakılır diyor. El doğal konumunda mı değil mi? Bana göre eli açıktı biraz. Biraz doğal konumundan uzaktı eli. Bu yüzden penaltı verilebilirdi. Ama biliyorsunuz bu ligde ortada olan hiçbir pozisyonda Fenerbahçe lehine karar verilmiyor. Eğer pozisyon yüzde elli elli ise, çünkü burada el açık mı değil mi tartışılır. Kimisi der ki ya tamam açık ama o kadar da değil der. Kimisi der yok açık der. Bu tartışılır. Bu yüzde elli elli olan kararların hiçbir tanesinde Fenerbahçe lehine karar çıkmıyor. Bu kadar.
Ya
Sezon başından beri bunu söylüyoruz.
Fenerbahçeli oyuncular bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdi bir aradan on beş yirmi dakika geçti. Maçı kafamda sürekli oynuyorum. Fenerbahçeli oyuncular bugünkü maça çok da fazla konsantre olmamış, çok da fazla ciddiye almamış. Bunu eleştirebiliriz ama en ciddiye almadığı derbiden Fenerbahçe hakeme rağmen puanını aldı dönüyor. Anlatabiliyor muyum? Hani pozitif tarafından bakmak lazım. Bunu da bu kadar ciddiye, hani ciddiye almadılar demeyeyim ama ee, bir milli ara dönüşü bir deplasmanda oyunu germeye çalışan tüm unsurlarıyla bir rakip önünde hakem faktörü de ortadayken bir puan almış Fenerbahçe'yi biz yerden yere vurmayalım ya.
Hı hı.
Yani bu nedir abi?
Yok, yerden yere vurmak değil Ahmet. Yani eleştirelim tabii ki yanlışları. Yani mesela Mert Hakan, Mert Hakan değişikliğini eleştirdik.
Ya bizde eleştir Mert Hakan değişikliği hemfikir miyiz? Yanlış İsmail atardım ben mesela oraya.
Orada tutmadı yani oyun orada.
Heyecanlı bir adam. Delik deşik atar orayı.
Abi belki de Mert Hakan girecek. Girip maçı da kazandırabilir. O defa diyecektik ki Mert Hakan değişikliği çok doğru oldu diyecektik.
Evet.
Yani bu biraz hani e, sonradan yapılması gereken bir eleştiri. Tutunca şey yapıyorsun, tutmayınca da eleştiriyorsun.
Ben şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdi.
Bu kadar basit.
İsim vermeyeceğim. Önemli kanallarda futbol oynamış önemli oyuncular şu anda maçları yorumluyorlar. Birkaç tanesini bana arkadaşım Attı. Hepsi kimin analiz ediyor biliyor musun? Ya ev sahibi takım Beşiktaş, Beşiktaş'ın hocasını bir konuş. Jesus üzerinden okuyorlar.
Evet.
Diyor ki Jesus şunu yapmalıydı, Jesus bunu yapmalıydı. Kimse Valerien Ismael üzerinden okumuyor. Kimsenin Valerien Ismael'i taktığı yok. Yani maçın analizini hiç kimse, hiçbir baba yorumcu dediğimiz yorumcular şu anda bakıyorum Valerien Ismael üzerinden yapmıyor.
Hı hı.
Ya yorumcuların takmadığı bir teknik direktörü futbolcu takar mı ya? Bu maça kendileri konsantre oldular.
Evet.
Bu kadar net.
Birkaç süper chat'e bakalım isterseniz. Ben çünkü birazdan T G R T için yola çıkacağım. Onlara da bir bakayım.
Tamam.
Hakem kart kararını.
Alper Bey.
Evet.
Hakem kart kararlarında adil değildi.
Alakası yok. <clears throat> Bravo.
Batshuayi'nin pozisyonunun sarı kartla alakası yok. Weghorst yaptığı faullerle oyundan atılmalıydı.
Evet. Weghorst e, dokunulmazlığı var herhalde, milletvekili falan olmalı. Babası şeydi değil mi? Bayağı bir Türk Te- Telekom gibi böyle bir firması var.
Çok zengin bir adam.
Telefon firması mı? Ya da benzinlik mi vardı?
Hmm.
Çok güzel.
Bilmiyorum, her şey var diyorlar.
Hollanda'da da demek dokunulmaz. Bunlar baron diyorlar. Bu tarz insanlara Türkiye'de de baron olarak gelmiş. İstediğini yapıyor hiç hakemler.
Bunu yazalım Muzaffer. Weghorst babasının parasına güvenerek bu kadar hakemlerin üzerine oynuyorsa ee, bu ligde çok ilginç olaylarla karşılaşabilir. Yani babasının parasına güvenerek böyle oyun oynuyorsa bu bir
Siz Salih Uçan'la ilgili bir...
Salih Uçan,
şımarıklık hali.
Evet, Salih Uçan'la ilgili bir tweet attınız.
Salih Uçan şöyle söyleyeyim. Ben e, bir ara çift görüyorum zannettim. Yani Volkan Baras'ın yanında sürekli biri var. Tamam mı? Salih Uçan bu. Adam her kararında bir pozisyonda Valencia soldan geldi vurdu. Salih Uçan'a çarptı. Kornere gitti. Salih Uçan eliyle avutu işaret etti. Hakem de avutu verdi. O kadar etkisi altına almış ki hakemi. Hiç yanından ayrılmadı.
Hı hı.
Çünkü yetersiz bir hakem, kapasitesi düşük bir hakem. Bunu da Salih Uçan çok güzel yönetti. Çalışmışlar bunu yani. Hakemin üstünde baskı kuralım. Ya belki o korner gol olacaktı. Nereden biliyorsun? Olabilir miydi? Olabilirdi. O yüzden yani e, işte yetersiz bir hakem atayınca böyle oluyor. E, bu da maçın şeyi, devam edelim. İki tane daha göreyim sonra kaçayım.
Peki devam edelim.
Hüseyin de sağ ol.
Hüseyin Bey, teşekkür ederiz. Sağ olun. mister Kesim, merhaba, iyi yayınlar. Valencia çoğu topu öldürdüğünü düşünüyorum. İçeri girip ayağından çıkarmaması çıldırttı.
Evet. Kesinlikle biz de onu konuştuk az önce. Bazen e, Valencia inanılmaz işler yapıyor. Bazen işte böyle şeyler yapabiliyor. O yüzden
Yani olmazsa olmaz gibi ama olsa bir türlü, olmasa iki türlü gibi bir durum söz konusu değil mi Ahmet?
evet. Evet. Evet.
Sen de öyle bir yorumda bulunmuştun sanki.
Bence hoca Valencia'yı kaybetmek istemediği için, onu çünkü çıkarsa o dakikada cezalandırmak için çıkarmış olacak bir yerde.
Hı hı.
Kaybetmek istemiyor. Hoca bedel ödüyor. İşte ama Fenerbahçeli oyuncularla hocanın arasındaki bağı da bunlar kuvvetlendiriyor. O bedeli ödetmiyor. Futbolcu hocasına biat ediyor. Valerien Ismael Necip'i taraftarın önüne attı. Tık diye çıkarttı, adamın futbol hayatını bitirdi Necip'in. Çocuk bir haftadır on gündür her gün Instagram'da paylaşım yapan Necip paylaşım yapmıyor. Hayata küstü.
Yani bir tarafta Valerien Ismael gibi Necip'i bir hareketle bitiren, kenara alan adam, bir tarafta Valencia'yı ya da bir başka oyuncusunu cezalandırmış gibi görünmesin diye oyundan almayan, ona sabreden, kazanan bir teknik direktör var. O yüzden de bütün o yorumcuların şu anda Jesus üzerinden maçı okumasını gayet anlayışlı görüyorum.
Devam edelim süper chatlere. Fatih Bey, Ahmet Bey kötü maç oynattılar diye Buruk Avcı'yı özür dilemeye davet etmiştiniz. Bugün oynanan maçtan sonra iki hocaya da aynı çağrı yapacak mısınız? Hangi Ahmet'ten
Ben de
Yok, ben Ahmet o.
bahsediyorsunuz?
Ben Ahmet derken sensin abi, ben değilim.
ben ben de değilim. Yok, ben öyle bir şey söylemedim.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Başka Ahmet'tir.
<laughs> Peki başka Ahmet?
Ben niye özür?
Hani bir tane şey var ya, caps var, ikimiz birbirimize göster.
<laughs>
Ben, ben demedim öyle bir şey.
Ben de hatırlamıyorum ya. Dediysem de hatırlatın.
Ben her zaman onları özür dilemeye devam ediyorum. Mesela Okan Buruk'u sanki bu yabancı oyuncuları kendi almamış gibi yabancı oyuncuların kalitesini işte hepsini oynatamıyorum diyerek isyan etmesinden dolayı kızıyorum ve özür dile diyorum. Çünkü yerlileri bitirdi. Kerem'le Yunus'u bitirdi. Bundan sonra ikisinin ayağı topa gitmez. Hocaları bitirdi. Ee, Abdullah Avcı'yı da her zaman özür dilemeye davet ediyorum. Neden? O pankartı ben unutmadım. O pankarttan ötürü özür dilemesi lazım. Dün Abdullah Avcı şey dedi ya. Ahmet, ben e, hiç hakem konuştuğumu gördünüz mü falan dedi. Hocam sen hiç hakemden darbe yemedin ki ya. Abdullah Avcı'nın böyle bir maç sonu vardı mesela.
Yok canım.
Gelen her hakemle ilgili soruya böyle cevap veriyor.
Futbolu, futbolu konuşalım diyor. Ben futbolu konuşuyorum.
üç beş iki konuşalım, geçişleri konuşalım falan.
Şimdi, e bir tane de hakemle maç kaybet bakalım ne diyeceksin. Çok merak ediyorum ben de.
Abi bak bu ligde, bak bu ligin hakemleri ve teknik futbol adamları bilir. Kenarda en agresif adamlar. Okan Buruk, Abdullah Avcı, hakemle en çok uğraşan.
Evet.
Bunlar bilinir yani, gözümüzün içine bakarak dalga geçmenin bir anlamı yok yani.
Evet. Ben e, T G R T'ye doğru gidiyorum. Ahmet Konanç devam ediyor. E, yayınımıza devam edecek.
Evet.
Hepinize şimdilik iyi akşamlar diliyorum.
Ama şimdi çıkartmayalım size tabii. <laughs> Bir e, Ahmet Konanç'a geçelim.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Tamam. Sıkıntı yok.
Ahmet Bey, söz sizde, buyurun.
Şimdi şunu söylemek lazım. Maçın daha on beşinci saniyesinde bir topta Fenerbahçe rakip yarı sahaya geçip devamındaki taç atışında ceza sahasının içinde Valencia ile topla buluştu. Daha on beşinci saniye.
Hı hı.
Bu bir gövde gösterisidir. Bu bir oyun planıdır. Daha on beşinci saniye. Avut atışı kullanıyor Beşiktaş. Böyle birinci, ikinci dakika. beş altı kişi rakip yarı alanda Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın yarı, rakip yarı alanında alanı parsellemişler. E, topun başında Sayıs var. Avut atışını nasıl kullanacağını bilmiyor. Bu kadar Fenerbahçe planlı ve konsantre. Yalnız Beşiktaş'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Şöyle mi geleyim? Beşiktaş'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Bu Dele Alli'yi eğer yönetim rica etti, edip hocam büyük maçlar büyük oyuncularla oynanır deyip Beşiktaş yönetimi ilk on birde oynatmadıysa bu bir teknik direktör faciasıdır. Resmen facia. Dele Alli nedir ya?
Hı hı.
Dele Alli otomobil olsa, bak Dele Alli otomobil olsa Ancak yokuş aşağı bıraktığında giden bir otomobil olur. Bak bu kadar ne söylüyorum. Özetliyorum. Bunu tweet atalım Muzaffer.
Hı hı.
Eğer Dele Alli'yi yönetim ilk on birde oynatmadıysa bu kadar ağır bir futbolcuyla futbolcuda ısrar etmesi Valerien Ismael'in teknik faciasıdır. Bir cümle daha ekleyeceğim buna.
Tabii, lütfen.
Yani Dele Alli bir otomobil olsa ancak böyle bayırın başına bırakırsan giden bir otomobil olur. Bu kadar ağır topçu olur mu ya? Ayağını uzatamıyor topa. Premier Lig, Premier Lig ayağını uzatamıyor. T F F birinci Lig'de oynayamaz bu tempoyla. Belki de Beşiktaş adına dengeyi değiştiren oyunculardan biri eksi anlamda Dele Alli oldu. Şimdi Fenerbahçe Beşiktaş'ı sadece ilk yarıda altı kez ofsayta düşürdü. Beşiktaş'ın bir ilk yarıda ligde ilk kez bu kadar çok ofsayta düştüğünü gördük. Fenerbahçe oyun planından hiç ödün vermedi. Beşiktaş'ın sahasında Kadıköy'de oynayacağım gibi oynayacağım dedi. Hoca ne dedik maç önü yayınında? Bugün amma yayın yaptık ha. Maç önü, devre arası, maç sonu. Dedik ki ilk yarı ikinci yarı kadrosu kurmuş. yetmişinci dakikada hoca değişikliklere başladı. Buradan hoca ile de alakalı bir eleştirim var. Mert Hakan yerine oradaki tempoyu daha da arttıracak ve Beşiktaş'ın orta saha geçişini zorlaştıracak İsmail Yüksek olmalıydı bence. Ve Valencia belki oyundan alınabilirdi.
Peki bir yorumlara bakalım. Neler söylüyorlar?
Bakalım.
Sonra devam edeceğiz. Uğur Vurmaz, hakemlik bir şey yok. Hücum hattında çok kötüydük dedi. Öyle miydik?
Hmm.
Lakayt mı davrandık biraz?
Ya şimdi bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya güzel Fenerbahçeli kardeşim. Weghorst'un ve Salih'in daha yirmi ikide sarı kartları var. Çok net. Hemen hemen herkes hemfikir. Göster bakayım onlara sarı kartları. Nasıl oynayabiliyorlar devamında. Sen Crespo'ya o sarı kartı gösterdin. Crespo devam edemedi ya. Sarı kart bu kadar önemli. Hele erken dakikalarda. Nasıl hakemlik bir şey yok? Ha şunu diyebilirsin sen. Fenerbahçe hakemi de yenecek kardeşim. Yenebilirdi. Bugün Fenerbahçe kazansaydı hakeme rağmen kazanmış olurdu. Hakem üzerinden konuşmayalım. Tamam. Tamam da kardeşim neden bir tek Fenerbahçe hakemi yenmek zorunda?
Devam edelim lütfen Muzaffer'cim.
Her kornerde madde atıldı. Yabancı madde. İrfan Can Kahveci bir kere provoke etti mi? Ah uh yapıp kendisini yere attı mı?
Yani oyunun başlaması için Beşiktaşlı futbolcuları bekledik, öyle değil mi?
Tabii. Tabii.
Devam edelim lütfen. Onur Bey, keşke Manchester City United maçına baksalardı.
Beşiktaş Fenerbahçe maçları güzel olur.
Ona derbi derlerdi demek istiyor herhalde.
İlk defa bu kadar vasat bir Beşiktaş Fenerbahçe maçı gördüm.
Maalesef.
Peki, devam edelim. Zafer Bey, moral bozacak bir şey yok. Takımın gelişimi devam ederken bu tip takılmalar olur. Jorge Jesus'un aklındaki futbol bundan öte, daha iyi olacağız, desteğe devam dedi. Peki. Türk Nükem, bugün takımın yarısının vücudunun değişik yerleri morarmıştır. Biz bugün nasıl bir maç izledik hala anlamıyorum. Milli maç arası tempomuzu biraz düşürdü dedi. Evet, Ahmet de aynı şeyi söylemişti. Devam edelim. Burak Bey, bu hakemler Beşiktaş ve <laughs> Trabzon'u ne kadar çok seviyor diye sordu. <laughs> Seviyorlar mı Beşiktaş ve Trabzon'u? <laughs> Peki devam edelim lütfen, yorumsuz. Kediler ve diğerleri, eğer dirseği Fenerli atsaydı direkt kırmızı karttı. Peki devam edelim. Sinan Oru, iyi yayınlar. Bugün takım biraz tedirginlik vardı ama deplasmanda iyi sonuç dedi. Yani bir puana razı mıydık Ahmet biz bugün?
Değildi. Kazanmaya gitti Fenerbahçe.
Peki devam edelim.
Ekin Güner, milli maç arası biraz ritmimizi bozmuş. Bu maç özelinde kıyaslamak zor. İki takım da çok kısırdı. Üretkenlik açısından ilk yarı yedik. Bak Kasım on sekiz Aralık yirmisi gibi Dünya Kupası arası var. kırk kırk beş gün. Orası daha kötü olacak Fenerbahçe için. Yine ritim bozulacak.
Eyvah eyvah.
Orası çok kötü olacak. Onun dönüşü çok önemli.
Zaten Joshua King'in yokluğu biliyorsun milli maç sebebiyle.
O bölümü, o bölümü çok iyi değerlendirmek lazım.
Peki devam edelim. Kasım Bey, bu maç İrfan Can ve Valencia'ya yazar. İkisi de bencillik etmeyip kahraman olmaya çalışmasalar maç bizdeydi. Arao da kötüydü.
Oğlum ben kıracağım bu ses aletini herhalde.
Eyvah.
Arao, Arao dışında hepsine katılıyorum.
Hı hı.
William Arao olayı. Beni al ekrandan yavrum.
Tamam, <laughs> beni ver ama süper chat de ver sevgili Muzaffer.
Tamam.
Hüseyin Bey, İrfan'ın hücum ve defansa yaptığı katkının fazlasını Emre ve Rossi yapar, hatta daha fazlasını yapar, en azından uzun topa koşarlar dedi.
Bu maçta olmadı ya. Yoksa İrfan çok maçı da kazandırdı Fenerbahçe. Bu maçta olmadı.
Peki, devam edelim.
Son okuyalım, toplayalım biz de.
Evet, Crespo çıkınca bocaladık. İsmail girmeliydi.
Katılıyorum. Ama Crespo'yu da sarı, sarı kartı vardı, çıkmalıydı.
Sen de bunu savundun değil mi? Hı hı. Peki.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Fenerbahçe için bence üzülecek bir şey yok ortada. Ee, sebeplerini anlattık. Ee, Fenerbahçe doğru yolda gidiyor. Bu maçtan da ders çıkarması lazım. Valencia konusunda, Crespo konusunda, ee, İrfan konusunda değişikliklerle ilgili. Ve bunu yapabilecek bir Jesus var ortada. Yola devam.
Peki Osayi Samuel'i hiç konuşmadık ya Ahmet.
Oyuna girdiği bölümlerde bir şeyler yapmaya çalıştı.
Her yerde değil mi? Her yerde o.
Mücadelesini ve temposunu gördük. Ee, ama boşlukları bulamadı. Fenerbahçe biraz genel olarak milli takım e, dönüşü ritmini tam bulamamış. Bak milli takım dönüşü.
Hı hı.
Mesela Fenerbahçe Alanya maçını oynayıp bir maç oynayıp buraya gelseydi bugün Beşiktaş Fenerbahçe'nin elinden kurtulamazdı.
Peki.
Teşekkür ederim.
Kapatalım mı?
Yorumlara, canlı yayın bitti şimdi, yorumlar uçtu. Yorum kısmına girin şimdi, kanala düşecek video bir dakikaya. Destek yorumlarınızı bekliyoruz. Like etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. İyi geceler.